Buyurun lütfen hocam.
Hocam şimdi son 8 dakikadayız. Çok güzel. Sen nasıl ders geçiyor anlamıyorum ben vallahi. Şimdi önemli bir şey söylemiş.
O sizin sayeniz, sağ olun.
Rıza Çiskal değerli bir öğrencim. Onu paylaşayım sizlerle. Güzel bir soru sormuş Ali Rıza.
Buyurun.
Şimdi ben üniversitelerde döndüm Türkiye'ye. Yaşım daha 22. O dönemde bana büyüklerim, büyüklerim derken siyaseten elinde büyüdüğüm büyüklerim dediler ki aman Burak'cığım gir Devlet Planlama Teşkilatı'na ya da Hariciye Vekaletine ya da Dahiliye Vekaletine.
Çok iyi biliyorum. Evet.
Niye abi dedim, devlet tecrüben olmazsa siyaset yapamazsın dediler. Demek ki Türkiye'de siyaset yapmak için 50'li yaşlarına geleceksin. Bahsettiğim sana 2000'lerin başı 90'ların sonu devlet tecrüben olacak.
Biliyorum, biliyorum hocam.
Amerika'da hukuk fakültesi bitirecek. Hukukçu olacaksın. İşte beyaz, Anglo-Sakson, erkek, Amerikalı olacaksın. Avrupa'da şu, o ülkede bu falan böyle nasıl diyeyim tarifler vardı eskiden. Hani siyasi liderlik için şu lazım. Mesela Amerika'da muhakkak dikkat et, Beyaz Saray'a çıkan bir başkanın köpeği olur. Adam köpek sevmiyorsa da köpek almak zorunda.
Doğru, doğru, çok iyi.
Bu bir imaj yani. Bunu alacak.
Evet.
Hatta Obama'nın kızı garibim alerjisi var köpeğe. Adam ne yaptı ne etti gitti ne diyorlar ona, alerji yapmayan bir cins bulmuş dünyanın bir tarafından. Çünkü toplum baktığı zaman işte karın, kocan, çocukların, köpeğin falan, sarayda top atacaksın.
Tabii. Doğru. Doğru hocam. Çok iyi hocam.
Hop köpek havada yakalayacak. Yani imaj üzerinden giden Christmas ağacı üzerinden ama imajlar var.
Aynen hocam. Tabii tabii, mükemmel. Mükemmel hocam. Doğru.
Şimdi biraz önce Ali Rıza kardeşim şunu söylemiş. Ben tanımıyorum bu kişiyi ki Twitch ki takip eden bir adamım. Oyuncu olduğum için bir yandan da PlayStation'da oynayan bir adamım. Twitch yayınlarını da takip ediyorum.
Evet değerli hocam.
Burada benim asistanım Mustafa vardır. O da sağlam Twitch'çi. Neyse. Şimdi Jahrey diye 2 milyon takipçisi olan bir adam var.
Evet hocam.
Başkan adayı olacağını açıkladı.
Evet.
Şimdi bak bu adam hiçbir şekilde Amerikan başkanı profiline uymuyor. Doğru mu? Uymuyor.
Evet.
Ama adam şöyle yaptığı zaman ulaşabileceği kampanya parası harcamaya falan gerek yok. 2 milyon takipçisi var.
Tabii ki.
Ve bu takipçiler kuvvet ile muhtemel önümüzdeki dönem Amerika'da hiç oy kullanmamış genç oyuncular. Bak yepyeni bir kitle. Şimdi bunu sana biraz iletişimci olarak konu konuyu açtı ama sormak istiyorum.
Tabii hocam. Yok, fevkalade güzel soru.
Siyasetçi profili, yani belki son sorum olacak bu. Ama siyasetçi profili, seçmen profili bu bahsettiğimiz teknolojik gelişmelerde nasıl devşirecek, nasıl evrilecek ve bunun neticesinde toplumlarda Türkiye'de katabilirsin içine, nasıl bir değişime gidecek ortalık?
Evet.
Hocam bunun tek bir ifadesi var. Dünya Ekonomik Forumu'nun 2019'da çok vurguladığı şekliyle ve sonrasında koronavirüsle bu artık ete kemiğe büründü. Büyük bir gerçeklik kazandı. O da değerli hocam The Great Reset dediği büyük sıfırlama değerli hocam. Yani küresel sıfırlama. Yani bakın değerli hocam, yani bugün hakikaten bunun katalizörü koronavirüs oldu. Yani bir salgınla bütün hayatımız değişti. Yani burada ben daha çok bir evrimden çok hakikaten bir devrim bekliyorum. Sizin dediğinizden daha ileri bir noktaya geleyim ben. Facebook, sosyal medyanın çok önemli bir unsuru, lideri Zuckerberg. Bugün neredeyse o milyarlarca dediğimiz üye sayısı işte 2 milyara onun üzerine dayandı. Şimdi bu kadar insanın her şeyi orada değerli hocam. Yani siz like'lar üzerinden, yani yaklaşık bir kişinin 15-20 like'ıyla onun kişilik analizini yapabiliyorsunuz. Yani Serdar Pirtini olarak ben nasıl biriyim? Heyecanlı mıyım? Atak biri miyim? Korkak biri miyim? Kişiliğim? Yani anne babamın, ebeveynin, yani beni dünyaya getiren benim en yakındaki ailemin, kardeşimin, eşimin benle ilgili yapabileceği kişilik analizlerinden daha büyük analizleri yapma potansiyeline sahip değerli hocam. Yani bu özellikle nerede ortaya çıktı? Cambridge Analytica'da ortaya çıktı. Bir toplantıyı da sizle onunla yaparız. Gerek Brexit'te olsun, gerek Başkan Trump'ın seçiminde birebir seçmene kampanya yapıldı. Yani artık toplumsal kampanyalar değil, birebir, yani kişiye özel kampanyalar yapıldı. Yani seçmene de siyasi lidere dönük de artık güç dengesi değişiyor. Artık siyasi liderlik bizimle ilgili. Sevgili hocam hemen buradayım. Şu an geliyor değil mi? Sevgili hocam şunu cümlemi noktalamak istiyorum.
Geliyor.
Her şey, yani bugüne kadar sosyalizmi tartıştık, liberalizmi tartıştık, kapitalizmin zaferini tartıştık ama göreceksiniz siyaset okulu inşallah yıllarca devam edecek ve biz bundan sonra siyaset okulunda hep verizmi konuşacağız, dijitalizmi konuşacağız, veriyi konuşacağız. Yani kim bu veriyi yönetirse değerli hocam dünyayı yönetecek. Hani Henry Kissinger'ın hani ifadeleriyle o Amerika'nın meşhur Dışişleri Bakanı'nın çok dünya siyasetine bugüne kadar yön vermiş. Hani petrolü yöneterek, parayı yöneterek dünyayı yönetebileceğinizi hep vurgulardı değerli Dışişleri Bakanı. Ben de diyorum ki veriyi yöneterek tüm insanlığı yönetebilirsiniz değerli hocam. Yani o yüzden bundan sonra buradaki genç lider arkadaşlarımla, öğrencilerimizle bence bu Türkiye için büyük bir fırsattır. Yeni bir dünya kuruluyor. Yeni bir Endüstri devrimi yaşıyoruz. Burada her şey sıfırlanacak, oyun yeniden başlayacak ve biz genç nüfusumuzla veriyi okuyan, iyi eğitimli altyapımızla burada bölgemizde çok lider konuma gelebiliriz. Sizin de siyaset okulunun öncülüğünde de Türkiye burada istediği o ben ona kuantum sıçraması diyorum. İnanın bunu yapabiliriz. Yeter ki dünyayı, küresel dünyayı iyi yorumlayalım, iyi okuyalım. Bu sıfırlama dönemini kendi avantajımıza kullanalım. Buradan büyük bir çıkışı da yapabiliriz değerli hocam diye ben son sözlerimi arz etmek istiyorum.
Hocam dolu dolu bir 40 dakika, her zamanki gibi ağzına sağlık Serdar Hocam. Çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar iyi bayramlar diliyorum. Tez zamanda görüşmek
Ben de hocam saygılar sunuyorum. Fırsat verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun değerli hocam. Çok teşekkürler. Sağ olun.